Onda şuala pusu var Pusu var şuala Pusu var bak diyelim Yok pusu, pusu var diyelim şuala Pusu var Allah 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 Dedim gör Ay vay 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 Amin Amin kurban olurum Amin Amin Kim attı onu? Amin Canavar Amin ne? Çumak da onu. Kalemi getir. Açılır, açılır. Bir diş diye anlana, bir diş diye anlana. Emi canavar emi, kajalet emi, emi yüreği emi, emi ne niyeceğe haberiniz yoktu, cezadan haberiniz yoktu, get getir. Ruçkan, ruçkan getir, get, tez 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 göz değil. değil. Her olmaz yerə gəlir də bu çillədə özümün. Atmır, atmır, bir olmaz yerə də at. İndi mənim şəkil çəkən halımdır mı? Səfər. Bizinkilər gözləmirdi pusunu. Səfər, ilklər unutulmur. İlk cezanı asla əsla unutmayacaqsan. <satikli> əmi, <laughs> əmi, kirlər əmi. Ürəksiniz, kirlər əmi, ürəksiniz. Sənə şeklin mi kimdir çəkirəm mən? Normal. bana diyen lazımdır? ben lazımdır. ne de lazımdı. Ben ne de istemedim de çekelim. Bir diyem diye bana. ne edersen? Nerelisin? Vuuuy bilmezsen dostluğumda varsan ay Alex bilmirsen mi mühendi Azerbaycanlı? Azerbaycanlı mısın? Beli. Şimdi bilirim. Adana'nın havası yaz baharda... Allah'ım kurban oldum Allah ım. sınıyor musun beni? Ne güzel şeker şeker kızlar geliyor bu akşam. <laughs> Frankenstein açın kesenin, kesenin ağzını. Cici kızlar dedim mi açacaksın kesenin ağzını baba. Google gibi. Yağdıracaksın paraları. Evet ya bizim Türk kızlar bütün enerjimi yemiyor baksana Bunlar <laughs> yine çalıyorlar destekçiyle Çaktırmadan sevimli çalıyorlar Böyle çalana can feda çalıyorlar diyor destekçiler diyor Gidelim dağlar sıcak gel gidelim Google. Ne? Dört defa falan tıklasan bin nefer tıklasa ne olur bilirsen mi Alex? Alex bilirsen mi? Ne? Diyorum ne tersen canın başın ne güzel saçların var. Sağol, senin de ne güzel saçların, gözlerin var. Çok sağol. Maşallah, ne? maşallah. Allah sahibine başlasın. Erkek arkadaşın var mı? Var var, çok sağol, var çok sağol. Ne iş yapar? Ben o hakkında ha burada Niye? Kaparlar Gözene, mı adamı? Yok, göze nazara gelir en birden. En doğrusunu yapıyorsun. Evet. Neyi İlişki mi? durumunu burada paylaşma. Olmaz olmaz yerler adamı hmm. senin hmm. sevgilin fakir değildir biz sevgiliyi hmm. parayla seçmiyoruz ama zengin seçiyoruz Tabii. ne iş yapıyor zengin. tamam ulan ne iş yaptığını söyle değiştirelim herhangi hemen konuyu Reyhan Anana. Gelmiş ama ay Alex. Nere? Bakü'deyim Bakü Bakü. Normalde neredesin? Gürcistan'da. Hmm. Bakü'ye niye defa, geldin? İlk defa geldim. Ben Azerbaycanlıyım ama Gürcistan'da doğdum büyüdüm. İlk defa Bakü'ye geldim. Ne için gittin Bakü'ye? Aslında gezmek için gelmiştim ama kalıcı. Şimdi kalacağım burada. Boyfriend'in yanında mı? Ya sen ne boyfriend karıştırıyorsun ya! <gülüyor> <adamım>. <gülüyor> Aa. Bu arada Sabah Gence'deki Mernus halının açılışında her biriniz Gence'den izliyirlerse, Hamir seslendirirəm. Sabah o telefon düşdü. Sabah hamınızı gözləyirik sabah. Alo. Yes, Nia. Niyə çökübsən nə də? Hı? Niyə Ben biraz hastayım Nia be. Gerçekten o yüzden kızarırsan mı? biraz hastayım yani. Yine biraz zor duruyorum kapatmak istiyorum. yüzün kızarıp Alex. İstin var mı? Temperatur isti var mı? İsti istin. İstine demek. Google ki? teşekkürler. Ateş. Ha ateşin var, var mı? Var biraz var. Ha belli oluyor. Geçmiş olsun. Teşekkürler Google. <laughs> amca hoş geldin eyvallah. Nia çok iyi Nia çok iyi biri demişler. Çok sevdim gerçekten Nia'yı arkadaşlar. Çok böyle mini minnoş enerjisi yüksek. Yayına yakışıyorsun. Ben özür dilerim senden. Benim enerjim düşük kaldı. Bir şey olmaz. Çok teşekkür ederim. Yarın toparlarız bunu. Tamam. Sen her gün yayın açıyor musun Nia? Evet. Beni her gördüğünde bana istek gönder. Ben doluysam da chat'i gönder. Beni çağırsınlar. Tamam teşekkür ederim. Çünkü ben senin gibi yayıncıyla yan yan olmayı her zaman isterim. Çok sağ olun. Az önce de Aydaş'la tanıştım. O da Azerbaycan'dan. Çok iyi bir yayıncı arkadaş. Evet, o, o da çok. Evet, o da çok. Yapayım. Yani ekranda oy alıyor izleyiciyi senin gibi. Teşekkür ederim. Bana böyle yayıncılar lazım. Allah'a emanet. İyi geceler. Ay, kendini, kendini, kendini. Elvin Elvina Elvin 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 elvin. Elvin, elvin, elvin hoş gelmişsin ay Elvin. Rəya xanım burdadır, Rəya xanım burdadır. Merina da burdadır, Merina da burdadır. Xoş gəlmisiniz ay, nə dey də, guday də, o guday diyor. Xoş gəlmisən ay quda, ay quda, ay quda. Gəlişinə çox şadam ay quda, ay quda. Merina xal çox xoş. Lahmacun niyəyə bax? Profilnə adına baxın. Laxmacun Niya. Həbəb şey yoxdur dünyada. Kostyumlar çox təşəkkür edirəm. Çox sağ olun. Aleykumsa o gün mən laxmacun yeyən momentdə çəkibdir. Profilin adında qoşubdur Laxmacun Niya mən şəklimdə qoşubdur ora. Ona bax. Çox sağ ol ay Laxmacun Niya. Təşəkkür edirəm. Gəl görüm kimlər var canlıda. Xoşlar, nə tərsiniz? Yaxşısınızmı? Mə? Mən bu gün çox yaxşı değildim. Biraz pis idim. Amma ə, hal hazırda dəhşət baş ağrım var. Amma ona rəğmen Dif gülrəm beynimdən başım ağrıdığını silmək istəyirəm. İnşallah keçər səbaha kimi. Ə, sabah səhər Gəncədəyik. Gəncədən izləyənlər varsa plus yazsınlar. Sabah Merinox xalının açılışı var. İnşallah ora gedirik. Mə şəhər tezdən gedirik. Ordan izləyənlər varsa, görüşərlər, hər birinizi görsdürəm. Çox sağ olun. Plus yazıqlar. Bə Gəncədən vizajit Gəncədən izləyir. Əliyeva Gəncədən izləyir. Hmm, sonra Orxan Gəncədən izləyir. Naxtivanlı Orxan, o da Gəncədədirmi? Yusif, Samir. Uh, Aykut, oha, Gəncədən Hopoyd izləyənlər varmış. Bu